Rabbimiz Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri eda etmiş olduğumuz sabah namazımızı, namazlarımızı, vermiş olduğumuz sadakalarımızı, okumuş olduğumuz Kur'anları, rızasını kazanmak amaç ve ümidiyle yaptıklarımızı, verdiklerimizi, okuduklarımızı, ibadetlerimizi, bütün hayır ve hasanatımızı Rabbimiz Allah Teala katında, dergahında eksikleriyle, kusurlarıyla, ahseni kabulüyle makbul eylesin. Rabbimiz Allah Teala lütfuyla, keremiyle, elhamdülillah bizleri günün en değerli vaktinde, seher vaktinde emrini yerine getirmek üzere bir araya getirdi. Evinde kıldı. Kur'an sofrasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hikmetli sözleri etrafında bizleri buluşturdu. Rabbimiz Allah Teala'dan böylesine değerli bir zaman diliminde ve mekanda arzumuz, isteğimiz, münacatımız odur ki ahirette de bizleri bu sefer cennet evinde, sözleri etrafında bir araya geldiğimiz rahmet peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, Kur'an sofrasında buluştuğumuz Kitabullah ile hayat bulduğumuz şu dünyada, ahirette de cemaliyle buluşmayı ve böylece rahmet ettiği kulların ilk sırasında yer alan peygamberlerle olmayı Rabbimiz Allah Teala bizlere, ila nihaye neslimize, bütün müminlere lütfeylesin, ikram eylesin. Değerli kardeşlerim, hadis dersimizde geçen hafta hadis-i şerifin giriş bölümünü sizlerle konuşmuş, anlatmıştık. Zamanımız doldu. Tabi on beş dakikadan sonra bitirme yoluna gidiyoruz. yirmi dakikayı genelde geçmemeye çalışıyoruz. Hadis-i şerifin en azından baş tarafına başlayalım diyoruz. Kütüb-i Sitte'de altı yüz kırk yedi numaralı hadis-i şerifti. Hazreti Sevban Peygamber Efendimiz'den naklediyordu. Bir sefer sırasında Tevbe suresinin ayeti nazil olmuş. Orada bulunanlar Hangi malın daha hayırlı olduğunu bilseydik onu edinirdik sözleri üzerine Peygamber Efendimizin Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem afdaluhu lisanun zâkirun ve kalbun şâkirun ve zevcetun salihatun tu'inul mu'mine ala imânih. Sadaka Resulullah. Elde edeceğiniz şeylerin dünyada en faziletlileri, en üstünleri, zikreden bir dile, şükreden bir kalbe, saliha bir zevceye veya salih bir eşe sahip olmaktır ki bunlar imanda mümine yardım eder buyurmuştu Peygamber Efendimiz. Birincisi lisanun zakir. Önce zikir kelimesini şöyle Kur'an-ı Kerim'den birkaç örnekle analım. Ondan sonra dilin zikrine inşallah değinelim. Zikir deyince çok geniş bir kelime. Birincisi Allah Teala kelimeyi İslami yaşam anlamında kullanmış Kur'an-ı Kerim'de. Bütün bir İslami yaşam, pratik. Nerede görüyoruz? Taha suresinde وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Sizden diyor kim benim zikrimden uzak durursa, İslami yaşamdan uzak durursa, onun diyor Allah Teala sıkıntılı bir hayatı olur. Allah korusun. Kederli bir hayatı olur. Her şeyi olur, huzuru olmaz, mutluluğu olmaz. Halbuki bunlar olunca mümin mutlu olmalı. Bununla yetmez. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kıyamet gününde onu kör olarak yaratırız. Sorar, قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Ya Rabbi, beni neden kör olarak yarattın? Oysa ben dünyada görüyordum. Rabbimiz Allah Teala ona karşılık verir. قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Allah korusun. Kulum, dünyada sana ayetlerimiz gelmişti, ikazlar gelmişti. Fakat sen bizi unuttun. Bugün de unutulanlardan oldun. Evet, Rabbim e, kıyamet gününde e, unuttuklarından değil de bizleri bu dünya hayatında ayetleriyle olmayı, İslam dinini yaşamayı, ahirette de Rabbimizin hatırladıklarından olup cennetine dahil olduklarından, ettiklerinden olmayı bize nasip eylesin. Amin. İkincisi, zikir kelimesi, değerli kardeşlerim, ibadetler anlamında kullanılmış. İbadetlerin bütünü nerede görüyoruz? Efendim yine Taha suresi, bu sefer hemen ikinci sayfadayız. Hazreti Musa aleyhisselam Tur Sina'da ilk vahyi alınca Rabbimiz Allah Teala ona Akimis salate li zikri. Ey Musa, onun şahsında tabi bütün peygamberler bizlere beni hatırlamak için namaz kıl. İbadetlerin hepsi bir zikirdir. Namaz, oruç, zekat, sadaka, hac, umre, anne babaya hürmet, hayırlı eş olmak, akrabalık bağlarını gözetmek, evlatlarımızı İslam'a göre yetiştirmek, Allah'ın yasak kıldıklarından uzak durmak, bunlar saydıklarımız, bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de bu ayetle, başka ayetlerde de zikir olarak zikredilmiş. Dilin zikrinden biz konuşacağız ya. Üçüncüsü, Kur'an'ın kendisi zikir olarak ifade edilmiş. Bu sefer Enbiya suresinden, yine Kur'an'da birkaç yerde var. Ve hâzâ zikrun mübârekun enzelnâ. Rabbimiz öyle buyuruyor. Sana indirdiğimiz bu Kur'an, Muhammed'im, mübarek bir zikirdir. Kur'an-ı Kerim, tabi değerli kardeşlerim, hatırlatma anlamında okuduğumuz her ayet bize hem bu dünyada iyi yaşamayı, neticesinde de ahirette iyi yaşamın yolunun bu dünyada Kur'an ve sünnete göre yaşamaktan geçtiğini ifade eder. Son olarak zikir, örnekleri çoğaltabiliriz ama biz dört maddede özetlemiş olduk. Zikir, değer, kıymet anlamında da kullanılmış. Ve innehu lezikrun leke ve likavmik. Öyle diyor Rabbimiz. Zuhruf suresinde Muhammed'im, Senin de kavminin de değeri, kıymeti, şerefi bu Kur'an'dır. Evet, zikirdir. Bu değerli kardeşlerim, ayetleri hatırlattıktan sonra dilin zikrine gelince onu biz üç maddede özetleyebiliriz. Birincisi, dilin küfürde, isyanda değil, dilin hakikat ve imanda olmasıdır. İkincisi, dilin günahta değil, dilin ıslahta olmasıdır. Üçüncüsü, dilin kırıcı, incitici değil, yapıcı ve sevindirici olmasıdır. Birincisinden, küfür ve isyanda değil, dilin iman ve hakikatte olması. Tabi bu kelime-i tevhiddir, kelime-i şehadettir. Dil söylediği zaman şu dünyada en değerli cümle hiç şüphesiz, tartışmasız kelime-i şehadettir, kelime-i tevhiddir. Sabahın seherinde inşallah beraber bir söyleyelim. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Rabbimiz öyle buyuruyor. Diyor ki فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Biz diyor söylediklerinden dolayı onları altlarından ırmaklar akan cennete yerleştirdik. Neyi söylediğinden? İşte kelime-i tevhid. Her şey onunla başlıyor. Hani Yunus çok güzel söylemiş. Yani çok güzel ifade etmiş. Diyor kişi bile söz demini, demeye sözün kemini, şu cihan cehennemini sekiz uçmağa devir söz. Yani söz deyip geçme diyor. Kişi sözün demini bilecek, söz olgunlaşacak. Kişi söz olgunlaşınca kemini, yanlışını söylemeyecek. O kadar önemli ki o söz, şu diyor, cihan cehennemini, mümin için burası sıkıntılı, la rahate fid dünya tabi. Burayı diyor cennete çeviren şey o sözden başkası değil, o kelime-i tevhid yani. Bu kadar etkili.
Rabbimiz Allah Teala buna tabii çok değerli kardeşlerim önem vermiş. Bizi hidayete erdirdiğinden bahsederken hani biz ihdinas sıratal müstakim diyoruz ya. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ilet. Hac suresinde öyle diyor. Ve hudû ile tayyibi minel kavl. Onlar sözün en güzeline hidayet olunmuşlardır. En güzel. Elhamdülillah. İkincisi değerli kardeşlerim, dil, dilin zikri, dil de günah değil, ifsat değil, dil de ıslah olacak. Yani dille, hani özellikle Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Gıybet, dedikodu, Allah korusun iftira, yalan, bunların hepsi yasaklanmıştır. Şöyle baktığımız zaman bunlar insanların birbirlerinden efendim uzaklaşmasına sebep olan, birbirlerinin açılma, aralarının açılmasına sebep olan fiillerdir. Hucurat suresinde Rabbimiz Allah Teala Ya eyyühellezîne âmenû ictenibû kesîran minezzann inne ba'dazzanni ismun ve lâ tecessesû ve lâ yagtab ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahîhi meyten fekerihtumuh vettekullah. Ey iman edenler, zandan kaçının diyor. Zan, gözünüzle görmeden, şahit olmadan, iyice bilmeden bir insan aleyhinde düşünmekten, söylemekten, ifadeden sakının. Çünkü zan günahtır. Günahtır. Tecessüs etmeyin. Biz polis değiliz. Dedektif hiç değiliz. وَلَا تَجَسَّسُوا. İnsanların hatalarını, kusurlarını, yanlışlarını araştırmayın. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin aleyhinde konuşmayın. Eksiklerinizi, kusurlarınızı konuşmayın. Peki ne konuşacağız? Konuşacak bir şey yoksa Peygamber Efendimiz, tabi Rabbimiz Allah Teala Hucurat Suresinde Peygamber Efendimiz herhalde öyle bir gelmiş, ne konuşacağız? Peygamber Efendimiz diyor ki فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَصْمُتْ. Ya hayır konuşun ya da susun. Değil mi? Çok güzel bir şey bakın. Ya hayır konuşun ya da susun.
Bu kadar etkili. Islah edici konuşulduğu zaman diyelim bir yerde olduk. Bunun yerine ıslah edici konuştuğumuz zaman, düzeltici konuştuğumuz zaman bu da çok değerli. Dil ıslah edici olmalı. Rabbimiz Allah Teala bu sefer Hud suresinin sonunda وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ öyle diyor. Allah bir topluluğu zulüm ile, haksızlıkla helak edici değildir. Ta ki o topluluk ıslah ettiği sürece, düzelttiği sürece. İnsanın kendisinin ıslah olması, bulunduğu çevreyi ıslah etmekten geçer. Bazen bir yanlışa engel olmak, değerli kardeşlerim, ıslahın en güzelidir. Onun için dilde ifsat günah değil, ıslah olmalı. Son maddemize tabi geldik. Orada da zamanımız da bitti. Haftaya oradan başlarız Allah nasip ederse. İnşallah. Rabbimiz Allah Teala yaşadığımız sürece inşallah lütfuyla bizleri Rabbimiz kelimenin en güzeline hidayet etti. Bununla yaşamayı, ahirette de yaşamın en güzeli cennetine kavuşturduklarından olmayı lütfeylesin, ikram eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.